Dostlar hepinize selamlar. Ben CarL. Arkadaşlar şu an bu ekiple şu gördüğünüz Reha, Sivaslı, CarL, yani ben, bir de Ali abiyle zombi modu oynayacağız.
Allah Allah.
Nasıl mı? Toplamda altmış iki kişiyiz. dördü biziz. Yani elli sekiz kişi zombi olacak. Biz de bu zombileri öldüren kişi olacağız. Bu zombilerin kıyafetleri, silahları, hiçbir şeyleri olmayacak. Çıplak bir şekilde zombi sesi çıkartarak bize saldıracaklar. Anladım abi. Videoyu like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Niyet ettim Allah rızası için tümünü açmaya.
Bence açma.
Beyler zombi sesi çıkartmanız lazım ha. Harbiden zombi lan bunlar.
Ben korktum moruk.
<laughs> Adamlar harbiden zombi.
Kapat.
Zombiler Giorgio'ya gelmesinler. Gidin Pochinki'ye, Sukula, Farma, Roza toplanın, birlik olun, birlik. İsma İsmail abi ses de ver.
Oo İsmail abi ne buldun?
Tamam abi istemiyorum ya, al senin olsun silah.
<chuckles>
Allah Allah.
İsmail abi silah bulunca ölü taklidi yapıyor.
İsmail abi silah bulunca deli taklidi yapıyor. Dostlar hemen olaya özet geçiyorum. Biz Skull'u tutacağız. Zombilerin hepsi şu an Rozhok Tepe'de mal gibi bizi bekliyorlar. Biz Skull'a geçeceğiz. Hem Skull'u koruyacağız hem de zombilerin ırzına geçeceğiz. O o o o
Oy tepeye bak.
Aa gördünüz mü lan?
o ne o ne o ne o ne öyle? Bakayım.
İsmail abi ölüyor, savaştayız.
A, o, abi lan zombi
Oy oyun çıktı.
Oğlum.
araba kullanıyor.
Bu ne bu ne?
Oğlum o o, o ne lan öyle? Bak Rozhok Tepe'ye bak. Bak bak bak.
Arkadaşlar geçtiler zombiler, şimdi yürüyerek basın.
Oy.
Şimdi silah
Zombi silah
Oğlum dur dur.
yok, yürüyerek bas.
kullanmıyor. Zombi silah kullanmıyor.
Dur dur lan dur lan dur dur dur.
Zombi silah kullanmıyor.
Zombi silah kullanmıyor harbiden.
Ve oğlum bu ne? Hepsi geliyor, hepsi geliyor. Aa çık çık çık.
İçeride adam var.
Vallahi bir çatıda adam mı var? Lan nasıl? Lan dürüm atıyor. Bu arada yumrukla dalabilirsiniz ha. Mal, bak, mal gibi bakmanıza gerek yok. Abi. Abi bu ne lan?
Oğlum school doluymuş lan.
Oyun çöktü moruk.
Oğlum çocuk düşmek bilmiyor. O ne lan? Bu arada istediğiniz gibi saldırabilirsiniz.
Hakkınızı helal edin beyler.
Serbestsiniz. Ben tümünü aldım.
Abi taktik yapıyorlar.
Tümünü al. Ne? Tak ne? Lan girdi girdi skula girdi.
Adam sis atıyor sis atıyor.
Skula girdi. Aha burada arkada bekle. Çektim çektim bunu çektim. Burada birim var.
Geliyor, merdivenden giriyorlar, geliyorlar.
Oğlum ne oluyor lan?
İsmail abi kaç oradan.
Lan Orak da geliyor. Orak da geliyor. Allah çarpsın Orak da. Zombi orak çekmiş am.
Bekle bekle bekle. Bekle, ben kapıyı kapının kapının girişini alıyorum. Lan ne yapıyorsun? Aldım birini, aldım birini. Bu arada tüm açık, isteyen zombi sesi çıkar.
Helal helal.
Ananı. Hasar yemedim, hasar yemedim. Bekle, reload atıyorum. Lan zombiler.
Ay.
Lan lan lan. Düşürdüm. Düş Oğlum zombi çığlık atıyor lan, böyle zombi mi olur?
Burada burada beş kişi geldi, beş kişi geldi.
Nerede? Lan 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 lan. Adam beş yüz metre.
Lan.
Yemin ediyorum adam beş yüz metreye şey atmaya çalışıyordu. Nerede? Nerede diğer zombi?
Burada kalabalıklar burada.
Düşürdüm. Ananı satayım. Lan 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 hepsi bende, hepsi bende, hepsi. Allah için.
Var mı?
Oha.
Kanka bir kit var mı?
Mermi kalmadı
Zombi,
Geliyor geliyor
beyler.
zombi, zombi konuşuyor.
geliyor geliyor.
Zombi konuşuyor.
Rahat olun. Rahat olun.
Allah çarpsın bir şey. Lan.
Oğlum sis attılar lan, kapatıyorlar görüş açımızı.
Siz.
Lan nasıl? Bir dakika, bir şey diyeceğim. Daha demin bana biri silahla lan. Silahla sıktı daha demin biri bana. Meri Allah belanı vermesin öyle. Baba baba baba. Ne yapıyorsun oğlum? Abi ben bir tık şöyle bekle.
Benim, benim yerim nasıl?
Hakkınızı helal edin.
Hayır ölme.
Ananı avradın. Tamam. Oo vurdum valla. Vurdum, bunu da vurdum. Aa dur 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 dur.
Aa gel saldırı saldırı.
Şum şum şum. Ve arkamda Allah çarpsın. Heh düştü.
Vurdum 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 vurdum.
Gayet iyisin, gayet iyisin.
Devam ki.
Sabahtan beri hasar yiyorum şerefsizim.
Şurada, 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 şurada.
Nerede?
Duvarda.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne?
Aa geldi geldi geri gitti.
Ananı
Düşme düşme düşme.
Ananı avradım.
Arkandayım.
Selamünaleyküm ananı.
Kaç kaç kaç.
Ne oluyor lan? He?
Şu an etrafta zombi gözükmüyor. Hepsi binanın içinde. Bekle. Abi bekle. Sızacağım aralarına. Ananı avradını.
Aa.
Oha hepsi burada. Reha help me. Reha. Hepsi burada.
Aa burada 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 burada.
Arkamda arkamda geliyor.
Geliyor.
Ay ölüyorum.
Ulan.
Ölüyorum ölüyorum.
Nasıl söylüyorsun?
Arkamda.
Ananı satayım. Tamam düştü düştü düştü. Reha gel. Reha ileride bir tane. Reha biri önümde. Biri önümdeydi.
Dön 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 dön.
Dikkat et. Ananı.
Oy.
Silah ya. Ananı avradını. Burada burada burada. Ah vuramadım vuramadım vuramadım.
Helal helal çok iyi çok iyi çok iyi.
Reha Gaming, Reha Gaming, Reha
Reha game mi diyor zombiye bak. <laughs> Vizyonsuz.
Ya oğlum.
Gaming.
Lan lan lan.
<chuckles>
Oğlum Allah belanı vermesin. Korktum. Başka?
Ha burada burada.
Aa. Oğlum adam zombi duvarı delmek. Lan öyle.
Ne yapıyorsun?
Ölmek istemiyorum.
Korktum. Zombi sesi var. Bir dakika, geliyorum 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 geliyorum.
Burada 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 burada.
Nerede?
Nerede?
Odada. Sağ odada.
Sen kim zombi kardeş?
Önünde.
Aa, zombi bandaj basıyor.
Hı.
Aşağıdan ses geliyor. Arkamda galiba.
Ah çıktı dışarıya.
Dışarıdan mı bu?
Zombi kaçıyor lan. Oğlum böyle zombi mi olur?
<chuckles>
Zombi bizimle T Ş K geçiyor arkadaşlar. Yanlış görmedim. Ananı avradım. Fidan, Fidan ne yapıyorsun Fidan? Fidan.
Burada burada altta.
Ya zombi kardeş.
Aga.
Aga be dur. Bir
Ya.
Bütün arkadaşları ölmüşler.
zombi sesi alabilir miyiz? Zombi sesi alabilir miyiz? Zombi sesi alabilir miyiz? Lan zombi sesi alalım. Zombi zombi.
<chuckles>
Yok mu? İs-
Zombi sesi alalım yoksa biz senin bir yerinden kan alalım.
İsmail abi zombiye e, sürüm atıyor. Zombicik seni buradan öpüyoruz.
Ben...
Arkadaşların yanına gönderiyorum seni. Tamam. Mary'i de vurdum. E, son bir tane zombi kaldı.
Aga be.
Onu yakalayacağız tamam mı? Bulacağız onları abi gel.
<chuckles>
Moruk zombi.
Ben çok merak ediyorum. Rank kasıyor çocuk.
Zombi rank kasıyor birader gel. Gel o zombiyi bulacağız. Gel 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 gel.
A few moments later.
Adem tam infosu var mı? Evet evet hangardaymış abi, öndeki yapılar var ya İsmail abi sen sür. Bak son zombi arıyoruz, arkadaşlarına ihanet etmiş, evcilleşmiş zombi bu. <laughs> Alana giriyor, rank kasıyor. Onu bulacağız, onu bulacağız. Onu bulmadan yani videoyu bitirmek yok. Zombi kaçıyor mu? Zombi kaçıyor, infosu geldi.
Ha, önde önde.
Aha önümde önümde önümde. Allah çarpsın zombi önümde. Zombi şu an rank kasıyor arkadaşlar. Biz kovalıyoruz. Arka sokaklar müziği alayım buraya. Den den dererere den den derere. Zombi loot alıyor oğlum, böyle zombi mi olur? Böyle zombinin ben ta... Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Aynı şekilde başta Discord ekibime. E, videoya söylemek istediğiniz bir şey varsa sizi görüyorlar. Sen kim sen kim ne yapayım, YouTube otuz bir elinize sağlık. Beğeni atmayan Ermeni. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.